Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Neşeliyim, huzurluyum. Her ne kadar e, diyaliz makinesine girsem de, diyalize girsem de umutlarımı kaybetmedim. Ve e, sizlerle de biraz sohbet edeyim, hasbihal edeyim, hastalıklar hakkında birazcık laflayalım. Hem de bir video atmış oluruz. Evet arkadaşlar, e, hastane süreci bitti, hastaneden çıktık. İki tane operasyon geçirdik. Biri baldırımızdan delindik. İkincisi de şöyle gördüğünüz gibi şuradan bir delik açmaya çalıştılar, açamadılar. Daha sonra e, Kocaeli Üniversitesi'nde alt taraftan hemen şuradan gördüğünüz gibi gözüküyor. Buradan bir delik açıp şuradan buraya kadar bir hortum var burada şu anda. E, o hortumla şu anda diyalize giriyorum. Ve e, Perşembe günü de Allah izin verirse, önümüzdeki Perşembe günü Allah izin verirse e, üçüncü operasyonu olacağım. Üçüncü operasyonda da kolumuzu kesecekler buraya. Fistül denilen bir sistemi yapacaklar ki boynumuzdaki delikten ve hortumdan kurtulabilelim diye. Evet, sağlık her zaman söylüyoruz arkadaşlar, çok önemli bir şey. Her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Malınızı, mülkünüzü, maddiyat olarak her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Ama manevi değerlerin kaybedilmesi, maneviyetin kaybedilmesi ve her şeyden önemlisi sağlığın kaybedilmesi gerçekten ve gerçekten insanoğlu için bir ızdıraptır. Her ne kadar bu hastalıklar bir ızdırap gibi gözükse de Rabbimize şükretmeyi, Rabbimizden her zaman e, imtihanlarımıza karşı dualar ederek, ona yalvararak, kendimizi affederek, affettirerek çıkmayı bilmemiz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, ben e, kırk senedir bu hastalıklarla mücadele eden bir arkadaşınız, bir kardeşinizim. E, yani evet, çok acılar çekiyorum. Çok acı çeken zamanlarım oluyor. Ama her ne olursa olsun arkadaşlar, ben pozitif olmak zorundayım. Ben ayakta durmak zorundayım. Ben güçlü durmak zorundayım. Hastalıklarımın arkasına sığınarak, bahaneler üreterek ben yapamam, ben çalışamam, ben asla bu saatten sonra ayağa kalkamam diyerek Allah'a karşı hem ümitsizlik içeren kelimeler oluşturup hem de aileme karşı olan sorumluluklarımı bir kenara atıp reddedemem. Allah katında bu benim tarafımdan bence çok yanlış ve günah olan bir şey. Onun için Her zaman pozitif olmak zorundayım. Olmaya da devam edeceğim. Evet, her ne kadar kısa videolar çeksek de, her ne kadar aralıklı videolar çeksem de bunu sizlerin affına sığınarak söylüyorum ki e, siz de hak verirsiniz ki sağlık sorunları, manevi, maddi problemler, bunların e, üstesinden gelebilmek için zorlu bir süreçte, zorlu bir hayat sınavında hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da siz değerli abonelerimle sohbet etmeyi, işte vakit geçirmeyi, daha çok e, videolar çekmeyi elimden geldiği kadar inşallah ben de sizlere aktarmaya başlayacağım. Ve dediğim gibi özel diyaliz merkezinde diyalize giriyorum. İnşallah oradan izin alabilirsem orada bir gün diyalize girdiğimde diyalizdeki görüntülerimi sizlerle paylaşacağım. Ve inşallah orada insanların sağlıkları bozulduğunda neler çektiğini, neler yaşadığını sizlere bizzat göstermiş olacağım. İnşallah bu konuyla ilgili güzel bir röportajımız olacak ve çok güzel bir çekim de olacağına canı gönülden inanıyorum. Evet arkadaşlar, e, devletimizden sağlık yönünde Allah razı olsun ve sizlerden de her zaman Allah razı olsun ki hep benim yanımda oldunuz, beni desteklediniz ve bu kardeşinizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Hepinizin ayrı ayrı duacısıyım. Hepinize ayrı ayrı dua ediyorum ve hepinize şunu söylüyorum. Sağlığınıza ve maneviyetinize çok dikkat edin. Sağlık, maneviyet dünyadaki en büyük değerlerimiz. Para, pul bunlar gelip geçici şeyler. Zaten dünya ahiret dünyası, şey pardon, imtihan dünyası ahiret dünyadır ebedi olan. Onun için arkadaşlar bu dünyayı çok ara, çok da kafanıza takarak kendinizi psikolojik olarak çökütmeyin diyorum. Çünkü ben kendimi çok çöktürttüm ama Allah'a şükür toplamasını da bildim. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Buradan kucak dolusu hepinize ayrı ayrı selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim cümlemize sağlıklı, huzurlu, bereketli, uzun ömürler versin diyorum. İnşallah başka bir videoda daha güzel bir içeriklerle sizlerin karşısında olmak dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.